Merhaba arkadaşlar, yedinci denemedeyiz. üç dört beş yayınlarının kimya sorularını çözüyoruz. Buyurun başlayalım hemen. İlk sorumuz şöyle bir soru. Hal değişimi ile ilgili yukarıdaki olaylarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Birincisine baktım. Sıvı olan su gaza dönüşmüş. Bu fiziksel bir değişim. Hal değişimi var. Burada sıvı olan su H iki ve O iki elementlerine ayrılmış. Bu kimyasaldır. Atomlar arası bağlar kırılmış. Enerji dediklerim girenlerde olduğu için her iki tepkime de nedir? Endotermiktir. Yanlış arıyorum. Buyurun başlayalım. Birinci olay fiziksel, ikinci olay kimyasaldır. Doğru. Birinci olaya buharlaşma, ikinci olaya elektroliz deriz. Doğru. Önemlidir. Bir bileşiği elektrik enerjisi yardımıyla bileşenlerini ayırmaya elektroliz diyoruz biz. İki olay da endotermiktir. Doğru. Birinci olayda H iki O bileşiğinin kimlik özelliği değişmezken formülü aynen kalmış. İkinci olayda değişir. Doğru. Birinci olaydaki enerji değişimi ikinci olaydan fazladır. Patladı. Kimyasal enerjilerde açığa çıkan enerji, şuraya not ediyorum. Kimyasaldaki enerji büyüktür fiziksel değişimlerde açığa çıkan enerjiden. Sekizinci sorumuzun doğru cevabı E seçeneği oldu. Buyurun dokuzdayız. Şöyle bir sorumuz var. Üçüncü periyot elementlerinden biri olan X'in ilk dört iyonlaşma enerjisi değeri kilojül mol cinsinden aşağıda verilmiştir. dört yüz doksan altı dört bin beş yüz yaklaşık on katına çıkmış. Buradan kes diyorum. Anlatırken böyle diyoruz. Yani neyi kes? Değerlik elektron sayısı bunun bir taneymiş. Onu kopardıktan sonraki artış çok fazla. O zaman üçüncü periyot bir, iki, sekiz, bir olacak. Değerlik elektron sayısı kaç olmuş? Bunun bir. X'in demek ki atom numarası da kaçmış? Atom numarası on birdir. Doğru cevabım A seçeneğidir. Peki bu oranı biz belirlerken kriterimiz ne? üç buçuk veya ne diyoruz? dört kat. Buradaki kastımız şu. Mesela şunu kopardıktan sonra ben bunu koparmak için ne kadar harcamışım? dört yüz doksan altı kilojül. Bu geçtikten sonra yapı neye benzedi? İşte şu son katmanda sekiz elektron var. Soygaza benzedi. İşte bunu koparmak çok zor. Buradan bu artışın bölme yapıyoruz. Yani iyonlaşma enerjisi ikiyi iyonlaşma enerjisi bire bölüyoruz. Bölüyoruz. dört, beş, altı, beş bölü dört, dokuz, altı. Bu dört kattan çok büyüktür. Buradan kes diyorum. Solda kaç tane kaldıysa o kadar değerlik elektronu vardır. Geçtik dokuzuncu soruyu. ona bakıyoruz.
sekiz buçuk gram N H üç gazı ile ilgili. N H üçü buraya yazalım. Gazdı. Bunun başında kaç mole denk geliyor bunu bir halledelim. N H üçün hemen hesabını yapalım. Ne diyorum? Burası kaç? on dört. Burası bir, üçte çarptım üç. bir molü kaç gram? on yedi gram. bir mol on yedi gram. Acaba sekiz buçuk gram kaç mol? Ne yapmış? Buradan buraya gelirken beş ile çarpmış. sıfır virgül beş mol. Demek ki benim elimde bundan sıfır virgül beş mol var. Birinci öncülüm doğru oldu. Normal koşullarda on bir nokta iki litre hacim kaplar doğru. Atom içerir. Şimdi burada şöyle yapacağız bunu. Saydım burayı. Kaç atom var? dört. dört ile başındakini çarptım. iki mol atom var. O zaman iki çarpı N A tane atom var. Halbuki burada ne yapmış? sıfır virgül beş ile altıyı çarpmış. Bu dördü işin içine koymadığı için patladı burası. onuncu sorumun doğru cevabı C seçeneği oldu. Güzel soru olmuş bence. Popüler soru tiplerinden biri de bu. yedi A'nın H F, H C L, H B R, H'ı. Aşağıda periyodik sistemin yedi A grubunda bulunan elementlerin hidrojenli bileşiklerinin aynı koşullardaki kaynama noktası periyot numarası değişimini gösteren grafik verilmiştir. Kaynama noktasının değerlerinden H F'nin kaynama noktasının diğerlerinden daha büyük olmasının nedeni aşağıdaki etkileşimlerden hangisidir? Hidrojen bağıdır. Şimdi buradaki H F nedir? Fondan biridir. Bununla başka bir H F arasındaki bağın güçlü olmasının sebebi ne? Hidrojen bağıdır. Peki sonrakilerin böyle artışı nedir? Kütledir. Dipol dipol hepsinde var. Yani London etkileşimi dediğim şeydir. Bence burada da dikkatli olmalıyız. on biri geçtik. Buyurun on ikinci sorudayız. Şöyle bir sorumuz var. Şekildeki gibi iki tane özdeş dereceli silindir alınıp şöyle yapalım. yüz mililitre saf su, ikincisine de yüz mililitre gliserin konuluyor. Şekilde burada. Bir süre sonra aynı sıcakta bulunan bu sıvılara aynı anda özdeş cisimler bırakıldığında birinci silindirdeki cismin daha hızlı dibe battığı gözleniyor. Yani buradaki direnç daha az. Aslında viskozite ile ilgili bir deney. Yani bu gliserin olduğuna göre viskozitesi gliserin büyüktür su. Nedir viskozite? Akışkanlığa karşı gösterilen direnç.
Akıcılığın tersidir bu. Bir şey akmıyorsa viskozitesi büyüktür. Bu deney sonucuna göre hangileri doğrudur? Gliserinin viskozitesi suya göre daha fazladır. Doğru. Su moleküller arası çekim kuvveti gliserine göre daha fazladır. Hayır. Çünkü moleküller arası çekim kuvveti arttıkça viskozite artacaktır. Suyun akıcılığı gliserine göre daha fazladır. Doğrudur. Doğru cevabım bir ve üç oldu. C seçeneğidir. on üçüncü soru için doğru cevap. Buyurun on üç. on iki idi bir önceki. Sabit sıcaklıktaki doymamış bir şeker çözeltisinin kaynamaya başlama noktasını yükseltmek için. Şöyle yapalım mı? Yani doymamış ya bu. Şeker çözeltisi. Yani katı sıvı bir çözeltim var. Kaynama noktası yükseltmek istiyorsam şeker ekleyip çözme bir yoldur. Derişimini arttırırım. Burada derişim arttı. Kaynama noktası biraz daha arttı. Saf su ekleme seyreltik olur. Seyreltik olursa buradan kaynama noktasını düşürmüş olurum. Bu zaten istemediğim bir şey. Dış basıncı arttırma. Bu da doğrudur. Çünkü P sıfır arttıkça kaynama noktası artar. Yani yükseltiyi düşürürsem burada çok fazla dikkat hatası olur. Sizden ricam yıldız atın buraya. Yükseltiyi çok iyi biliyor ama her nasıl oluyorsa sınavda, denemede bir şekilde tersini yapıyor öğrenci. Dikkatli olalım. Geçen bir tanesi yorum yapmış. Kimya hocası da yanlış yapıyor. Ya benim yanlış yapmama takılma sen. Sen doğruyu yapacaksın. Ben işlem hatası yapabilirim. Olabildiği kadar dikkat ediyoruz tabii ki de. Sen yapmamalısın. Buyurun. H N O üç sulu çözeltisi bulunan şekildeki kaba. Buradan bahsediyor. M musluğu açılarak yavaş yavaş koh potas kostik çözeltisi ekleniyor. Hangisi yanlıştır? Şimdi çözelti derken biz bunu sulu çözelti. Yani sulu ortamda çözmüşüm, karıştırmışım, döküyorum. Adı ne bunun? Beher glass. Beher glass bileceğiz. Bunun adı ne? Büret. Yazmış zaten buraya. Kapta nötralleşme tepkimesi gerçekleşir. Doğrudur. Tepkime sonucunda K N O üç H iki O oluşur. Şöyle yapalım. Koh var. Bir de H N O üç var. Burada oluşacak K N O üç tuzu ve H iki O'dur. Doğrudur. Elektrik akımını iletir. Doğru. Şunlardan dolayı tuzdur bu. Elektrik akımını iletir. Türler arasında elektron alışverişi gerçekleşir. Yanlış. Daha önceki yıllarda çıkmış bir sınav sorusudur. Burada hiçbirinin değerli değişmemiştir. Artı bir, eksi iki, artı bir, artı bir, artı beş, eksi iki. Yani bu artı beş nereden çıktı diyebilirsin. T Y T çalışıp eşit ağırlık öğrencisiysen. Ancak asit baz tepkimesi bir, Çözünme, çökelme tepkimesi iki. Bu iki tepkimede elektron alışverişi olmaz. Tepkimede anyonlar, katyonlar yer değiştirmiştir. Yer değiştirme tepkimesidir. on dördüncü sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oldu. Evet değerli arkadaşlar, burada denememiz bitti. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar.